Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Thor'un çekicini yapacağız. Ben size söyleyeyim. Buralarına 3 tane şöyle maskeden koyuyorsunuz. Yapacaksınız tabi. Böyle yapabilirsiniz. 3 tane maske kabından şöyle onlu şöyle birleştirip bantlayıp böyle yapın. Biraz daha yandan yaparsanız iyi olur. Sonra print şey için lazım. Buranın hizasını almak için. Ben bu kısımlarını yaptım arkadaşlar. Çünkü siz canınız sıkılır. Sıkılırsınız videoda. O yüzden delmek için benim okul anahtarım. Şimdi onunla deleceğim. Bu arada büyüğünüz olmadan böyle makas gibi aletler kullanmayın. Oklava, bir de bant işte dediğim gibi. Evet arkadaşlar. Şöyle şuralarını deliyorum. Delemedi. O zaman bunu şöyle yapacağım. Ya da bir tane kalem batırayım. Evet, şöyle bir tane kalem batırayım. Evet, kalem batırmak işe yaradı. Benim şimdi bir tane büyük kalemim var. Bunu batıracağım. Evet arkadaşlar, aldım kalemimizi. Bu arada koronavirüs arttı bildiğiniz üzere. O yüzden maskenizi takın, sosyal mesafe kuralınıza uyun. Ya, 2 günde bir dışarı çıkın en fazla. Çünkü arkadaşlar insanların ölmesi yani acı verici bir şey. Ah. Ha, iki kısımdan da deldik. Tam istediğim oldu. İşte oldu zaten. İki kısımdan şöyle deldik.
Şimdi makasla bu kısımlarını düzeltebilirim. Yalnız bu arada bunu yapıştırırken iki kez bantla üzerinden gidin ki kalın olsun. Çünkü sonra belki çıkar mıkar. Sonra da üzülürsünüz. O yüzden dediğim gibi yapın. Bu videoda yani Thor'un çekicini yapmaya çalışıyorum. Tabii onun çekici de çok şey ağır. Onu Ultron kaldırıyor. Sonra da Kaptan Amerika Endgame'de. Hatırlıyorsam. Evet. Bu arada Thor karakterini ben seviyorum. Siz de seviyor musunuz? Yorumlarda belirtin. Evet. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Evet. Şu kısmına delmek bayağı zor oluyor. Deliği önceden mi açsaydık? Böyle yapsak daha iyi olurmuş. Arkadaşlar illa benim gibi böyle 3 katlı onlu paket maskeyi böyle yapmanıza gerek yok. Siz şöyle de yapabilirsiniz. Hani 50'li paket maske oluyor ya. Ondan da yapabilirsiniz.
Benimki pek Thor'a benzemeyecek gibi düşünüyorum. Evet. Son bir kısımdan deldiğime göre en alt şu aşağı kısımdan da delmem lazım. Hı. Oo, uzun sürdü bu, bayağı uzun sürdü değil mi arkadaşlar? Şöyle kalemi direkt batıracağım hatta. Sonuna kadar batıracağım. Çünkü Thor'un çekici de öyle. Ya da şöyle yapacağım. Şu kısmını keseceğim. Sonra bantı yeniden yapıştıracağım. Çünkü delik açmak uzun sürecek. Evet. Deldim. Sonra üç kısımdan da bantlayayım. Şu kısmını da şey yapayım. Halledeyim. Şu kısmı hiç olmadı ya.
Evet. Görmüş olduğunuz üzere deliklerini şöyle açtım. Şu anda sizi görüyorum. Ya karton şu kadar inat etti ki. Zorladı da zorladı. Evet, şöyle oldu. Şimdi bu kısımlarını da bantlayacağım. Uzun sürecek biraz. Videonun dakikası kaç olmuş? 11 dakika olmuş. Bayağı zaman geçmiş, gördünüz mü arkadaşlar? İyi ki de bunu yapmışım şöyle. Deliklerini de keşke yapsaymışım. Evet, şöyle makasla kestim. Bu arada bir büyüğünüz olmadan makası kullanmayın. Benim yanımda abim olduğu için ben rahatlıkla kullanıyorum. Ama dikkat ediyorum kullanırken de. Yaptasım geldi.
Aynen burası. Evet, şimdi oklavamızı koyuyoruz. Ve evet, bizim Thor'umuzun çekici böyle oldu. Daha doğrusu tam Thor'un çekici olmadı bizimki ama bahse varım biraz oldu. Şöyle şu alta da sabitlesem oldu bu iş. Makasla keseyim. Evet. Bakın. Evet. Daha demin sanki havada bir koyun kesiyormuş gibiyim Kurban Bayramı'nda. <laughs> Yine daha deminki dediğim gibi sanki Kurban Bayramı'nda bir tane koyun kesiyorum ve havaya asıp böyle kesiyorum. Ve sevap kazanıyorum. Üstten de biraz bantladık mı? Oldu bu iş. Alüminyum folyo ile kaplayacağım sonra ama şimdi değil. Bu da çok küçük oldu gördüğünüz gibi ama benim de yaptığım Thor'un çekici işte böyle. Aslında çekici olmadı, bantası gibi oldu. Bir yana büyük, bir yana küçük, değil mi?
Dengesi aynı olmadığı için yamuk duruyor. Şöyle orayı da halledeyim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Evet, oldu. Artık aynı Thor'un kılıcı gibi hissiyat veriyor. Evet. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.